İnsan kişilikleri davranış ve düşünce biçimlerine göre farklılık gösterir. M B T I'ye göre on altı tip vardır. Ana boyutlar, dışa içe dönüklük, duyusal sezgisel düşünen duygusal ve yargılayıcı algılayıcıdır. DISC modeli ise kişilikleri dört gruba ayırır. Dominant, lider ve kararlı, influencer, sosyal ve ikna edici, steady, sabırlı ve destekleyici ve conscientious, titiz ve analitik. Günlük hayatta ise insanlar lider, karar verici, analitik düşünen, sosyal, ikna edici veya destekleyici, sabırlı olarak sınıflandırılabilir. Her tipin motivasyonları, karar alma süreçleri ve iletişim tarzları farklıdır. İnsanları gözlemleyerek tiplerini anlamak, etkili iletişim ve ikna becerilerini geliştirmede önemlidir. Tipi anlamak manipülasyondan uzak durarak uyum ve anlayış sağlar. Empati kurmak ve sözel beden dili uyumunu kullanmak, kişilik tipine uygun yaklaşım sunmayı kolaylaştırır. Böylece hem güvenli hem de etkili iletişim kurulabilir.